Hello sevgili aslanlar. Evet, bu hafta Merkür Retrosu 19 Kasım'da senin 4. evinde Akrep Burcu'da 29 Kasım'a kadar. Şimdi öncelikle geçtiğimiz hafta ne demiştik? Geçmişte kaçırdığın fırsatları değerlendiriyorsun. Bu hafta da yine devam ediyor etkiler, hatta daha güzel, tamam mı? Bütün kaçırdığın fırsatları değerlendiriyorsun. Bu gökyüzündeki açılar her zaman devrede olmuyor, tamam mı? O yüzden çok güzel bir şekilde değerlendiriyorsun. Şimdi 4. evle ilgili konular. Yeni ay da 20 Kasım'da senin 4. evinde, Venüs de 4. evinde. Yani Merkür de burada retroda olduğu için ne demek bu? Merküryen bir yeni ay. Yani senin geçmişle ilgili bütün 4. evle ilgili konulara ışık tutacak. Yeni başlangıçlar olacak ama daha çok geçmişle ilgili olacak demektir. Şimdi 4. ev senin gayrimenkullerle ilgili satın alma konularında, alım satımda eğer bir tıkanıklık varsa mutlaka çözülecektir arkadaşlar. Çok güzel. Eğer evden bir iş yapmak istiyordun da yapamadıysan mutlaka artık evden bir iş yapabilirsin. Ve bir mesleğin vardır, evden çalışıyorsundur. Mutlaka ilham gelir. Roman mı yazıyorsun, beste mi yapıyorsun, sanatsal bir işin mi var? Çünkü Venüs de 4. evde çok başarılı olursun evde yapacağın işlerden dolayı. Ve yine aile içi sırlar ortaya çıkar. Yarım kalmış bir konu vardır aileyle ilgili. O konular tekrar açılır, tatlıya bağlanır, sorunlar çözülür. Ve yine ailede aile büyüklerinin sağlığıyla da ilgilidir. Şifa bulur, tedaviler olur arkadaşlar. Ve şimdi senin evimiz de bizim bedenimizdir, bedenimiz de evimizdir. Bu da küçük bir bilgi. Biz çünkü rüya aleminde yaşıyoruz. Yani senin evin çok güzel ve huzurluysan evde bedenin de çok güzeldir. Anladın mı? Ve sağlıklıdır. Ama senin bedenin ve sağlıksızsa, eğer mutlu değilsen bedeninle, evde de huzurlu değilsindir. Yani ikisi aynı anda arkadaşlar. Yani senin bedenin evindir ve şu an çok huzurlusun, çok mutlusun. Öyle bir dönemdesin. 29 Kasım'a kadar keyfini çıkar evinin. Tamam. Şimdi ama diyoruz 21 Kasım Lilith de devrede, Merkür'le kavuşuyor arkadaşlar. 18 Kasım'da da Lilith Güneş'le kavuşuyor. Lilith ne demekti? Bizim gölge yönlerimiz, yani bastırdığımız tüm duygularımızdır, korkularımızdır, öfkelerimizdir. Şimdi aktive olacak bu enerji. Yani öncelikle sen artık ben dayanamıyorum, ben böyle yaşamak istemiyorum diyebilirsin. 21 Kasım günü artı eksi de olabilir ama en yoğun gün o gün. Bak sakın evet diyebilirsin çünkü Lilith'in bir güzel tarafı özgürleşmek için cesurdur, cesaretlidir. Ama ne kendini yor, depresyona gir o gün, kendini de üzme, başkalarını da üzme. Sakın tartışma, ben böyle yaşamak istemiyorum deyip, tamam mı? Kimseyi yormuyorsun. Çünkü bak o kadar güzel etkiler var ki mahvetmeyeceğiz. Anlaştık mı? O yüzden çok gider yapma. Ne kendine ne başkasına. Anlaştık. Ve senin hayatınla ilgili her konuda neyi değiştirmek istiyorsan, evlilik, iş, Sağlıkla ilgili bile, yani görüntünle ilgili olabilir, sosyal hayatın olabilir. Neyi dönüştürmek, değiştirmek istiyorsan mutlaka onu değiştiriyorsun ve dönüştürüyorsun. Daha sonra da senin finansla ilgili de geçmişte finansla, parayla ilgili konularda pişmanlıkların vardı. Büyük ihtimal artık onlardan kurtuluyorsun bu hafta. Tamam, sadece senden ricam. Sana Lilith diyecek ki takıntı yap, hırs yap, etik olmayan yollara başvur, intikam al der, ailenle tartış der, tamam mı? Sakın o tuzağa düşmüyorsun, tamam mı? Sen sadece etik olan yollardan gidiyorsun ve yine sana çok güzel, çünkü zorlayıcı böyle günler ve enerjiler olacağı için yine çok güzel bir ayet vereceğim ve anlayacaksın. Şimdi İnşirah suresi arkadaşlar 8 ayettir ve der ki 5. ayeti Fe inna me'el usri yusra. Bakın bu kadar söylüyorum ki kısacık hemen ezberleyeceksiniz. Zaten 10 saniye surenin tamamı. Şimdi inşirah Arapçadır ve Türkçe karşılığı ferahlatan, genişleten, açan demektir. Yani kalbi açan, ferahlatan anlamındadır. Ve anlamı da Türkçesi de fe inna me'el usri yusra, şüphesiz her zorlukla beraber bir kolaylık vardır demektir. Ve Peygamberimizin sıkıntılı olduğu dönemde zorluklarını kolaylaştırması için müjdelenmiştir bu sure ve inmiştir Peygamberimize. O yüzden biz de her zorlukta, özellikle bu hafta ama her zaman okuyabilirsiniz. İşleriniz kolaylaşsın diye o kadar güzel ki ve kısacık değil mi arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz ama İnşirah suresi kalple ilgili, kalbi açacağı için elinizi kalbinize koyun ve odaklanarak söyleyin ve Arapça, Türkçesini bilerek Arapçasını söyleyin, tamam mı? Ve odaklanarak zihninize bir şeyler gelecek ya, hemen defedin onları. 2-3 zihin susacak sonra, tamam mı? Kendinize çok gelmeyin. O yüzden mutlaka 7 defa bu sureyi okuyorsunuz ve bu ayeti özellikle bak anlatacağım biraz sonra neden Arapça söyleyeceksiniz. Ve daha sonra şimdi Lilith devrede ya, ne diyecek biliyor musunuz evren? Çok güzel açılar var devrede. O yüzden 2 tane kapı var diyecek. Birisi ışıklı kapı, birisi karanlık kapı, gölge kapı. Hangisini seçeceksin? Bu senin niyetin belirleyecek. Sen doğru yolu seçmek için de Fatiha suremizin 6. ayeti İhtina sıratel müstakim. Türkçesi bizi dosdoğru yola ilet der. Sen bu ayeti söylediğin zaman sürekli, zaten bütün biliyoruz Fatiha suresini hepimiz, ama bu 6. ayetini sürekli söylediğin zaman o nöronlar tetiklenecek ya, yeni bir nöron oluşacak. Yani onu, o yüzden işte ve tekrar zikir önemli bizim ayetlerimizde, Kur'anlarımızda. Bakın tecrübeyle sabit. Onları söyle söyle, ondan sonra zaten Allah kalbine ilham edecek o doğru yolu, hangi yolu seçmen gerektiğini. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi gelelim Arapçanın neden çok güzel bir dil olduğuna bilimsel zaten gerçeklenmiş, açıklanmıştır, onaylanmıştır. Şimdi Beyrut Amerikan Üniversitesi'nin bilimsel araştırmalarına göre ayrıca Almanya'nın Max Planck Enstitüsü de onaylamıştır. Bütün yabancı diller sadece sol lobu beynimizin ama Arapça hem sağ hem sol lobu aktive ettiği için, çünkü o Arapçanın benzersiz yapısı problem çözme yeteneğini de aktive ettiği için, ayrıca Arapça bazı harfleri söylerken bu dilimiz arka damağa yaslanıyor ve boğazlı bir yere bu hipoglossal hücre sinirlerini aktive ettiği için, hipoglossal yazacağım da aktive ettiği için ateşliyor nöronları ve ikisini de devreye koyuyor. Ve ne oluyor? Hem mantık, hem yaratıcılık, hem hafıza o kadar güçleniyor ki düşünsenize, hem manevi olarak güçleniyorsunuz hem beyniniz güçleniyor. No Alzheimer. Düşünebiliyor musunuz? Arkadaşlar Arapça okuyalım ve tekrar edelim. Bakın ne oluyor sonra. Sibel dedi diyeceksiniz. Tamam mı? Bakalım ne diyor sevgili kartlarımız? Tarot kartı değil, her zaman söyleyeceğim. Enerji kartı, tarot, Allah biliyorsunuz 5 dakika sonrayı bilmiyoruz. 10 saniye sonrayı bilmiyoruz. Değiştirir isterse. Allah yazdığı kaderi değiştirir. Ne tarotu ne falı. Tamam, sakın. Ve şunu da söyleyeceğim. Zorlayıcı açılar oluyor ve gezegenleri yaratan da Allah, açıları yaratan da Allah. Kendi doğum haritanızda da böyle kare açılar olduğu zaman korkmayın. Onu bilerek Allah onu yapmış. Bu Lilith de bu hafta olacağı belli. O açılardan ders al, olgunlaş. Bakın bir de sınavda bakın kulum geçecek mi o sınavı diye, tamam mı? Ne yapıyoruz? Korkmuyoruz o açılardan. Her şeyi yaratan, gezegenleri de yaratan Allah. Bakalım sevgili Aslan. Olasılıklar. Bir sürü ihtimal var. Sen zaten 4. evinle ilgili zaten büyük ihtimal taşınmak istiyordun. Venüs de orada. Taşınmadıysan mutlaka taşınıyorsun çok güzel bir eve ya da evdesindir, yeni bir oda, yeni eşyalar, evde huzur huzur bulacaksın ve bir sürü ihtimal. Bak bir sürü ev, bir sürü oda, bir sürü arsa, bir sürü gayrimenkul. Yani evle ilgili birçok ihtimal var ama Fatiha suresini oku, tamam, seni dost doğru yola iletsin. En güzel ihtimali seç. Sevgili Aslan, görüşürüz. Love you.